Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Evolution'ın Immersive Rulet masasındayız. 6100 lira bir kasamız var. Katlamaya geldik. 3 komşulu taktiğimizle oynayacağız arkadaşlar. Sevdiğimiz, güvendiğimiz bir taktik. Önceki videolarda da görebilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. 21 attı arkadaş.
Column second
Şimdi ben bu el tier bölgesi atacağına inanıyorum. O yüzden 33, 23, 13 ve 3'ü aldım. Katladım, katladım, katladım. Ve tier'e girdim. Şöyle 100 liraya çekelim. 2840 liralık bir bahisimiz var. 5, 11, 24, 30'da tekiz. Geldin 30'a doğru. 24. O da olur.
And winning number.
Çünkü 24'ü istiyorduk. 5, 11, 24, 30, 160 liramız var.
High
İşte bu be.
second dozen and first column.
Öde abi. Öde 7500 lira öde. Aferin sana.
Commercial
10.840 gayet güzel. Tier'i hissettik. 7, 17, 27, 16 bastım, katladım, katladım. Ve bu sefer Voices bölgesi aldım. Şöyle Voices'ın altını destekleyelim biraz. Haydi bakalım. Geldin oğlum, sıfıra vurma geriye oradan. 17 attın. Olur.
Your time.
80 liramız var. Tertemiz.
Second dozen, second column.
Güzel güzel güzel. Kasamız oldu 12.000 lira. 2'ye katladık bile.
Winning number my compliment.
17, 0, 10, 30, 20 bastım, katladım, katladım. Yine Voices bölgesi alıyorum.
Welcome card to Immersive Roulette Table welcome.
Boş kalan yerleri de dolduralım. Geldin sıfıra doğru. Kaç o, 28 mi?
Rulet section high and first column.
Olur, güzel. 40 liramız var. 80 de bölgede var.
Fifth column.
Gayet iyi başladık. Gayet güzel.
28 black as winning number.
1, 11, 21, 31 bastık, katladık, katladık. Ve bu sefer Orpheus bölgesi aldım arkadaşlar. Abi burada 17'de tekiz. Şurada bir şeyler olabilir. Attın 17'yi. 1 de olur, 1 de olur oğlum.
Hello,
14 attın. Tamam, o da olur.
section.
100 liramız var. Güzel.
Left card, second version, second count.
100 liramız var. Gayet güzel. Oh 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 oh.
First investment
16.000 lira kasamız. 15.000 lira dur noktamızdır arkadaşlar. O yüzden 33, 23, 3, 13 da 15 olsun dur noktamız.
and
15.000 lira dur noktamız olsun. Gerçi buraya gelirse de ekstrası olsun. Tier aldık gene. 5 attın. Olur, severiz.
section closed, left card,
40 da liramız var. Fazla olduğumuz bir pul. Güzel.
second count.
Bunu da aldık ve kaçtık arkadaşlar. Buradan da güzel verecek. 2700. 17.700.
Last winning number compliments.
Benden bu kadar arkadaşlar. Açıklama kısmında oynadığım siteleri bulabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla girip oynayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolara like atmayı unutmayın. Telegram kanalımız da açıldı. Linkini paylaşıyoruz. Açıklama kısmında hepinizi oraya da davet ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.